Dünyada Müslüman hanım sadece kocasına bakmalı. Gözü sadece kocasının üstünde olmalı. Gözü kocasından başkasına kayıp gözü kirlenmemeli. Koca da öyle. O da sadece hanımına ait olmalı. Hanımı adına iffetli olmalı. Gözü sadece hanımının üstünde olmalı. Gözü hanımından başkalarına kaymamalı. Eğer böyle yaşarsa Müslümanlar erkeğiyle kadınıyla, iri gözlülerle ya da temiz gözlülerle biz onları evlendireceğiz diyor Rabbimiz. Ben bugüne kadar üç tür evlilik tanıdım. Bir tanesi mahkeme koridorlarında biten bir evlilik. Kocanın İslam'dan haberi yok, kadının İslam'dan haberi yok. Allah korusun mahkeme koridorlarında biten bir evlilik. Allah bizim evliliklerimizi o tür evlilikten etmesin. İkinci bir evlilik daha tanıdım. O da musalla taşında biten bir evlilik. Kadın Müslümanca bir hayat yaşamış, kocanın İslam'dan haberi yok. Birisi cennete gitmiş, diğeri cehenneme. Bu evlilik musalla taşında bitmiş, öbür tarafa intikal etmemiş. Ya da tam tersi, Allah bizim evliliklerimizi bu tür evlilikten de etmesin. Üçüncü bir evlilik daha tanıdım. Koca Müslümanca bir hayat yaşamış, kadın Müslümanca bir hayat yaşamış. Koca karısına ait olmuş, gözü hanımının üstünde başka yere kaymamış. Kadın da Müslümanca bir hayat yaşamış, gözü kocasının üstünde başka